İkinci haftanın son maçındayız. Mutlu Araba Stadyumundayız. Hatayspor Samsunspor'u konuk ediyor. İşte maç birazdan başlayacak. Önce ilk on birleri göreceğiz ve daha sonra da doksan dakikaya geçeceğiz. Hatayspor seksen beş gen, Samsunspor ise ilk defa doksan genle sahaya çıkıyor. Samsunspor'un kalesini Mendy, Hatayspor'un kalesini ise Kevin Mier koruyacak. Ve maça başladı Hatayspor. Gerrard, Haaland, Haaland taklayla yerde kaldı. Hakem devam dedi. Lacazette, Gerrard, Rashford'a doğru. Rashford şu an alamadı. Rashford kaptı topu. Rashford ilerliyor. Şut, gol! Gol, gol! Birinci gol erken geldi. Rashford'dan geldi. sekizinci dakikada geldi. Rashford bir sıfır öne taşıyor Samsunspor'u. Kevin Mier atlasa da yakalayamıyor şutu. Medina kaptı tekrardan Haaland. Şimdi tekrardan bir atak. Riquelme'den Chiesa'ya bir pas, hızlı bir top. Yeni transfer olmuştu Samsunspor'a. Şimdi Chiesa kaptı topu. Şut! Mascherano karşıladı. Chiesa tekrardan boşluk arıyor. Haaland'a doğru. Haaland orta, Rashford orada yakalayamadı Desailly. Şimdi Bellingham. Uzaklaştırıldı top. Ronaldinho. Hatayspor atağa çıkıyor. Ve Haaland. Cannavaro. Gerrard aldı topu. Haaland'a pası. Rashford. Rashford buluştu topla, şut, gol! yirmi altıncı dakika. İkinci golü. Hem kendisinin hem takımının ikinci golünü atıyor Rashford. İşte böyle buluştu topla ve şutunu çekti. Attı golü. Dakika yirmi altı. Ronaldinho, Lacazette, Scholes orada faul tespit etti hakem. Serbest vuruş kullanacak Hatayspor. Kullandığı Mascherano, Rashford buluştu. Çok büyük bir hata Hatayspor'dan. Hatalı bir Hatayspor. Rashford geldi. Şut, gol! Gol, gol! Rashford kendisinin üçüncü, takımının üçüncü golünü atıyor. Zaten forma sayısı da üç. Forma numarası da üç. Attığı gol sayısı da üç. Samsunspor'un gol sayısı da üçe çıktı şimdi.
Hatayspor için çok şanssız bir maç. İki haftadır aynı şeyler. Scholes. Şimdi Haaland'a pası. Haaland buluşamadı topla. Mier. Mascherano. Orada Haaland'la kapıştı ama yine Scholes kapamadı topu. Arnold'da kaldı. Riquelme'den. Evet, Rashford'a geldi tekrardan top. Rashford gönderiyor diğer kanada ama orada buluşamıyor topla. Haaland. Rashford. Scholes veriyor pasını Chiesa'ya. Chiesa ortasını yapıyor, Rashford kafa dışarı az farkla. Mier kullandı vuruşu. Rashford oradan sekti. Desailly tekrardan Rashford. Rashford buluştu topla. Rashford aldı topu. Rashford. Rashford şutunu çekemedi. Yine sekti. Riquelme. Şimdi yine bir şut şansı. Haaland beceremedi. Şimdi ha Rashford baskı sonuç verdi. Rashford şut, gol! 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 Dördüncü golünü attı. Dördüncü golünü attı Rashford. Hatayspor'u dört sıfır yeniyor Rashford. Dakika altmış. Insigne. Haaland. Lacazette. Şimdi Haaland buluşmuştu topla. Top taca gitti. Taç kullanacak şimdi Hatayspor. Poş kullandı. Ronaldinho. Şimdi Cannavaro kaptı oradan kontra atak şansı. Scholes. Rashford'a mükemmel bir pas. Rashford geliyor. Yine geliyor Rashford. Ortasını yapamıyor. Orada şimdi Riquelme veriyor pasını ama orada offside bayrağı havada kalktı. Riquelme ilk golünü daha henüz atamadı Samsunspor'da. Oyuncu değişikliği. Haaland çıkıyor. Gomez girdi oyuna. Evet. Ne yapıyorsun oğlum la? Neyse. Rashford tacını kullanıyor. Direkt şut kullanmak istedi ama Gomez kontrol edemedi. Nuno Mendes, Ronaldinho, Lacazette. Şimdi Samsunspor'a geçti top. Pau Torres'ten Scholes. Rashford'a gönderiyor. Rashford buluştu topla. Yere yattı Poş. Şimdi Rashford veriyor pasını. Chiesa buluştu topla. Mier. Mier. Şimdi tekrardan Riquelme. Mier. İkinci kurtarış. Mier Samsunspor'a karşı garip bir kaleci olarak oynuyor. Riquelme buluştu topla. Riquelme şut, Mier. Yine Mier. Köşe vuruşu. Arnold. Cannavaro. Şimdi buluştu topla Cannavaro. Şut ve yine defanstan sekti. Mascherano. Pau Torres kaptı topu. Pau Torres burada biter mi? İlk yarı bitiyor burada.
Please remember that the fifteenth minute line at the end of the game.
İkinci yarı başlıyor. Tekrardan birlikteyiz. Insane. Şimdi top Riquelme'de, kapamadı. Şimdi Gerrard Riquelme'ye. Riquelme Chiesa'ya. Şimdi Chiesa geliyor. Geliyor. Sağ kanattan geliyor bu sefer Samsunspor. Ortayı yaptı Haaland. Ve Cezayirli'nin müdahalesi. Şimdi atak sürecek. Şukos şut. Orada offside tekrardan. Şutunu çekmek isterdi ama orada başka bir Samsunsporlu oyuncu oraya geldi top. Mier kullandı. Yakın kullanıyor. Mascherano. Şimdi Haaland, büyük bir hata. Haaland bıraktı. Şimdi Chiesa, Mier. Şimdi Haaland, yine Mier. Ve dönüyor top. Uzaklaştırıldı. Insane. Şimdi tekrardan Chiesa. Ve Hatayspor'a geçti top. Mascherano kaptı topu. Haaland şut, Mier. Yine Mier. Bir kez daha Mier. Arnold kullandı. Haaland kafa, Pau Torres'e geldi şimdi top. Atak sürüyor. Pau Torres, Şukos. Şukos şut olmadı. Devam edecek atak. Rashford, Rashford, Mier. Yine Mier. Geçemiyor Mier'i. Arnold, Pau Torres, Mier. Arnold tekrardan köşe vuruşu yapıyor. Haaland bu sefer yine iyi bir vuruş olmadı. Ronaldinho. Gerrard orada, Mascherano. Bellingham. Yerde kaldı Samsunsporlu oyuncu. Haaland yerde kalmıştı. Lacazette. Cannavaro kaptı şimdi. Riquelme Chiesa'ya. Chiesa gönderiyor pasını. Offside. Bayrağı havada. Samsunspor için güzel bir maç ama sonuç istedikleri gibi değil. Daha iyi olmasını isterdi takım.
Mascherano kullandı serbest vuruşu. Desailly, Bellingham, Ronaldinho, Şukos kapamadı orada. Şimdi Hatayspor geliyor. Lacazette, Ronaldinho uzaklaştırıldı top. Haaland, Rashford, Gerrard, Haaland'a şimdi top. Haaland Chiesa'yı bıraktı. Chiesa ceza sahası içinde vuruş, şut, gol! Gol, gol! Bu sefer Chiesa'dan geldi. beş sıfır önde. Samsunspor beş sıfır öne geçiyor deplasmanda. İşte golün tekrarı. Santra vuruşunu kullanıyor. Haaland. Orada kaptırdı. Evet, şimdi Riquelme.
Don't forget the number is on the back page of his program.
Haaland. Riquelme. Riquelme. Şukos. Şukos bırakmadı topu. Şukos bırakmadı. Yine bırakmadı. Haaland kafa. Yine Mier. Yine Mier. Arnold <clears throat> kullanacak şimdi. Köşe vuruşunu kullandı. Cannavaro oradan yine bir müdahale. Köşe vuruşu tekrardan kullanılacak. Arnold kullandı. Cannavaro topla buluştu. Şut Mier. Haaland çok yakın oynuyor. Kaptırdı topu. Cannavaro, Mier. Yine Mier. Yine Mier. Arnold tekrardan topun başında Cannavaro. Bu sefer olur mu? Olmadı. Yine olmadı. Pau Torres. Şut. Gol. altmışıncı dakika. Sonuç altı sıfır oldu. Büyük bir sevinç. Fenerbahçe on bir sıfır yenmişti Hatayspor'u. Samsunspor için güzel bir maç değil Mier'in yüzünden.
Goal for the visitors, number fourteen.
Şukos kaptı topu, şimdi tekrardan atak şansı. Chiesa geliyor. Sağ kanattan geliyor Chiesa. Yapıyor. Ortayı yaptı. Haaland kafa. Mier, Mier. Son anda Mascherano. Şimdi ceza sahası içinde paslaşmalar. Haaland kaptı topu. Rashford, nasıl bir vuruş o? Haaland çıktı yine. Gomez girdi. Gomez geldi. Gerrard. Riquelme. Uzun bir pas. Samsunspor'a gelmedi top. Poş. Şimdi kaptı. Rashford'da top. Şut Mier. Yine Mier. Yine Mier. Havaya kalkan topu kontrol etti eliyle. Ceza sahası içinde yürüyor. Şimdi kaptı. Riquelme. Riquelme gol. Gol. Birinci golü. Samsunspor'daki ilk golü Riquelme.
Transfer oldu. Golü attı. Riquelme yedi sıfır. Oyuncu değişikliği Hatayspor'da.
Goal for the visitors.
Inzaghi. Gomez kaptı. Yeniden atak şansı olabilir mi? Chiesa kaptı topu. Chiesa gökkuşağına kaldırınca topu kontrol edemedi. Şimdi Arnold uzun bir pas Chiesa'ya. Chiesa, Riquelme buluştu. Mier. Yine Mier. Top kornere çıktı. Yine köşe vuruşu kullanılacak. Arnold kullandı. Gomez. Gomez dışarı. doksan artı beş verildi. Rashford bulaşamadı topla. Alamıyor topu Samsunspor. Ronaldinho. Pau Torres kaptı şimdi ve maç sona erdi. Samsunspor yedi, Hatayspor sıfır. Hatayspor sonunculuğunu korudu. Samsunspor ise puanını dörde çıkardı. Ama dediğimiz gibi e, sonuç daha farklı olabilirdi.